Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de mücver yapacağım. Sizlerle paylaşmak istedim. 3 kabağımı rendeledim. 2 tane havucumu. Nanemi koydum. Pul biberini, kimyonunu, kapya biberle peynirimi ilave ediyorum. Soğanım orta yarım demet diyelim. 2 yumurta arkadaşlar. Ve bir fincan yoğurt. Ve bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve arkadaşlar ben esmer un kullanacağım buna. Aldığı kadar. Şimdi biraz dökeyim. Karıştırayım. Gerekirse tekrar koyacağım. Tam buğday unu esmer. Karıştıracağım bütün malzemeleri şimdi. Evet arkadaşlar, çok güzel karıştırdım. O yarım kase unu da ilave ettim arkadaşlar. Esmer un. Ve şimdi pişirmeye başlayacağım. Arkadaşlar şöyle diyelim yumurta büyüklüğü kadar alıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde pişiriyorum. Evet arkadaşlar, ilk postası pişti. Gördüğünüz gibi çıkarıyorum borcamımı. Evet arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bir çay kaşığı kadar da pul biber kattım. İlave ettim. Çünkü artık yani bir tık acı olursa daha iyi olur. Arkadaşlar yine aynen böyle gelişi güzel. Çünkü şekli muntazam olacak diye bir şey yok bunun. Bu zaten böyle olur. Hiç yani şekli düzgün olacak diye hiç uğraşmayın. Zaten bildiğiniz şeyler arkadaşlar. Aynen bu şekilde pişirmeye devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, mücverimiz pişti. Çayımız da demlendi. Evet arkadaşlar, size şöyle göstereyim. Bakın çok güzel oldu, misler gibi. Fazla un da almıyor arkadaşlar. Sırf sebze yemiş oluyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar maydanozu ilave etmeyi burada unutmuşum. Tekrar ilave ettim. Onu belirteyim. Yarım demet kadar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz.